Fatih'im para bile gönderdiğine göre uzun zamandır birliktesiniz herhalde.
Bana bak pislik ruh hastası.
Fatih! Fatih!
Bu eve güveniyorum. Bak bu yüzüme.
Oğlum karını aldatan sensin. Benim karım doğruları söyleyince mi suç oluyor?
Senin karın bu hayatta ortalığı karıştıran bir hain olmaktan başka hiçbir işe yaramadı.
Fatih bak çok ileri gidiyorsun. Benim karım hakkında doğru konuş.
Ben doğruları söylüyorum. Senin karın yeryüzündeki şeytanın vücut bulmuş hali.
Fatih beni delirtme oğlum. Ne yapıyorsun sen be? Benim senin gibi bir kardeşim yok lan artık.
Öyle mi? Ben senin ne abiliğini gördüm ki be? Ne işe yararsın sen? Olmasan da olur. Salak herif.